Bunları kullanıyor musunuz?
Bunları çıkaracağız şimdi.
Kullanıyor musunuz? Bunları kullanıyor musunuz? Örümcek ağlı.
Yok, bunlar kullanmıyoruz başkanım.
Ne için burada bunlar?
Bunları Ramazan ayında çıkar, yıkarız dışarıdan, tekrar koyarız. Ramazan'da çıkarız bunu. Yani Ramazan pidesi yapmak için.
Bunlar ya örümcek ağı Allah aşkına. Bunlar, sen bunları kullanmıyor musun? Bunlar hep örümcek ağı.
Ben temizlik yapıyorum bütün gün burada.
Olur mu ablacığım? İnsan sağlığı. Bunu insanlar yiyor ya. Olur mu öyle şey?
Yok hayır, temizliğe başladım şu an, temizlik yapıyorum ama her gün yapıyorum, her gün siliyorum.
Hı? Her gün örümcek girmez ki oraya. Bu makine mi yapıyorsunuz böyle?
Nasıl?
Burada mı yapıyorsunuz?
O dinlendirmedir.
Ama burada yapıyorsunuz değil mi?
Tabii dinlendirme.
Sizce sağlıklı mı bu? Sen elini vicdanına koy. Bu sağlıklı diye ben bu ekmeği yerim de ben de yiyeceğim. Allah için.
Nasıl yani?
Yani bu ortamda ekmek yenir mi? Allah aşkına bak ya. Şuna baksana ya. Baksana.
Tam zaten sürekli on düşer onun içine.
Hı?
On düşer, on gelir yani
Bak.
Abi sürekli un koyduğu
oraya.
Allah yapmayın gözünü seveyim.
için un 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 devir.
Allah aşkına yapmayın. Bunu insanlar yiyor ya. Baksana ya kirden yani şey. Un mu ya o sapsarı olmuş. Bu kadar bir tabak oluşmuş orada.
O yıkanamaz zaten.
E, tam değiştirin.
Şey olduğu için, şey yaptığı için, benim yaptığı için öyle olur.
E, değiştirin.
Her türlü fırınlarda öyle var. Başka fırınlarda da öyle var.
Mutfağınız nerede? Mutfağınız. Mutfağınız nerede?
Bu nedir?
Çörek olsun.
Getir, indir aşağı.
Sayın şey yazdı bu.
Tamam, çörek olsun.
Aşağı indir, aşağı indir.
Çuvalına koyuyoruz.
Ya baksana bir leş gibi ya, böyle olur mu? Bak buralara.
Sinek, sinekler, örümcekler. Baksana Allah bak ya. Bak aha. Bak. Aha örümcek.
Eski tabii.
Örümcek ha bak.
Eski. Bırak abi.
Bu olmaz ki ya.
Çuvaldan ona boşaltıyorum.
İnsan sağlığı bu ya.
Ben kardeşler fırınında da çalıştım. Bu şekilde
Ablacığım fark etmez. Biz, biz, biz,
bilmiyorum ama orada da bir gidin isterseniz. Kardeşler fırında da çalıştım ben.
biz halkı düşünüyoruz.
Ben çalışanım.
Hayır. Biz halkı düşünüyoruz. Halk sağlığı önemli bizim için. Olur mu öyle şey?
Tabii ki halk sağlığı tabii ki önemli ama yani kardeşler fırında değil yani.
Olur mu öyle şey?
Lütfen.
İsim vermez.
Ee, ekmek yapacak durumda değilsiniz şu anda.
Nasıl başkanım?
Bak biz size süre verdik. iki üç haftadır söyledik size dedik.
Tamam, bizim burada şey